Mesela âhize ve nâkile radyo makineleri vasıtasıyla havanın herhangi yerinde olursa olsun bir nutk-u beşerî bütün küre-i arzın her tarafından radyo âhizeleri bulunmak şartıyla zamansız aynı nutuk aynı anda her bir yerde işitilmesi. Âhize ve nâkile radyo makineleri vasıtasıyla havanın hangi yerinde olursa olsun bir nutk-u beşerî bütün küre-i arzın her tarafından radyo âhizeleri bulunmak şartıyla zamansız aynı an, aynı nutuk aynı anda her bir yerde işitilmesi emr-i kun feyekunun cilvesine ne derece kemâl-i imtisal ile her bir zerre, zerre-i havaiyede itaat ettiğini gösterdiği gibi. Havada sebatsız vücutları bulunan, havada sebatsız vücutları bulunan, yani bir yerde değil, sebat yok. Orada, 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 orada. Yani bir zaten bir kelime söylenince dünyanın her tarafında, yani hava nerede varsa orada o var. O kelime var. Havada sebatsız vücutları bulunan hurufatın, harflerin, kelimelerin, hurufatın kudsiyet keyfiyetiyle bu sırrı imtisale göre çok tesirat-ı hariciyeye ve hasiyet-i hasiyet-i maddiyeye, hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler. Havada sebatsız vücutlarını bulunan hurufatın, kudsiyet üzerinde konuşuyoruz. Kudsiyet. Kudsiyet nedir yani? Havada sebatsız vücutları bulunan hurufatın kudsiyet keyfiyetiyle, kudsiyet keyfiyetiyle bu sırrı imtisale göre, havanın bunu almasına göre, bağla, imti, almasına göre, imtisale göre çok tesirat-ı hariciyeye ve hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler. Hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler.
Eğer kutsiyet kesbederse harfler hasiyat-ı maddiyeye mazhar, yani el yapar yani orada iş yapar yani hasiyat-ı maddiye iş yapar yani. Orada iş yapar. Çok tesirat-ı hariciyeye, harici şeylere tesir edi, tesiri görülür ve hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler. Adeta maneviyatı maddiyata inkılap ve gaybi şehadete tahavvül ettirir. Adeta maneviyatı maddiyata inkılap ve gaybi te şehadete tahayyül ettirip bir ettirir bir hasiyet onlarda görünüyor. Onun gerisinde şey var, hurufatı şey var, mukattaat-ı huruf bilhassa.
Arz edeyim mi orayı efendim?
Onu yirmi sekizinci lemayı getirin bakayım, lemaları.
Ha, burada efendim.
Hı. yirmi sekizinci lemanın birinci mektubu.
Mesela âhize ve nâkıle radyo makineleri vasıtasıyla
Tamam.
havanın hangi yerinde olursa olsun bir nutk-u beşerî bütün küre-i arzın her tarafından radyo ahizeleri bulunmak şartıyla zamansız aynı nutuk aynı anda her bir yerde işitilmesi emr-i kün feyekûnun cilvesine ne derece kemâl-i imtisal ile her bir zerre-i havaiyede itaat ettiğini gösterdiği gibi havada sebatsız vücutları bulunan hurufatın kudsiyet keyfiyetiyle
Kutsiyet, yani bir şey kutsiyet kesbederse neler yapabilir? Burada gösteriyor şimdi. Kutsiyet keyfiyetiyle. Evet.
bu sırrı imtisale göre çok tesirat-ı hariciyeye ve hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler.
Hı. Evet. Mazhar ol, maddiyete, tesirat maddiyeye mazhar olabilirler. Maddi tesir eder yani. Maddi tesir eder. O kelam, o hedefi tespit edilen yerde maddi tesir yapar. Bina yapar, bina yıkar, adam vurur, adamı yatırır, bilmem ne eder. Maddi tesir eder yani. Kutsiyet keyfiyetiyle. O harf kutsiyet keyfiyetiyle olursa. Onun için mesela de, şeyde Isparta'da Üstadımız Efendimiz Hazretlerini Müstantik güya kendi aklınca rahatsız etmiş yani, güya sorgu sualde falan. Ve parmağını kaldırmış, memlekete yazık edersiniz demiş. O anda o bölgenin hepsinde, Ege bölgesinin hepsinde zelzele oluyor. Kutsiyet kesbetmiş. O kelam kutsiyet kesbetmiş. Hepsini sallamış. Aynı şey Konya'da oluyor. Said Gece Gezen. Vefat ettiğini zannediyorum. Allah rahmet etsin. Hayatta ise Allah sıhhat afiyet versin. Zannediyorum vefat etti. Said Gece Gezen. Hapishanede çok işkence etmişler. Ağır, altmış darbesinde. Çok ağır işkence etmişler. Bir an kendini kaybediyor. Allah'ım benim davam hak. Davamın hak olduğunu bu lambaları patlatarak göster. Bütün hapishane lambaları birden patlıyor. Müşahede edilen bizzat olan şey. Konya'da. Kutsiyet kesbediyor. O zaman o anda o söz kutsiyet kesbediyor. Maddi tesir ediyor o söz. Maddi tesir ediyor. Evet, devam et.
Bu sırrı imtisale göre çok tesirat-ı hariciyeye ve hasiyat-ı maddiyeye mazhar olabilirler. Adeta maneviyatı maddiyata inkılap ve gaybı şehadete tahavvül ettirir bir hasiyet onlarda görünüyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet.
İşte bunun gibi hadsiz emarelerle gösteriyor ki mevcudat-ı havaiye olan hurufun, hususan hurufu kutsiyenin ve Kur'aniyenin, hususan evail-i suredeki şifre-i ilahiyenin hurufatı, muntazam ve nihayetsiz hassas ve zamansız emirleri dinler ve yapar gibi göründüğünden,
Muazzam, tekrar söyle.
muntazam ve nihayetsiz hassas
Muntazam, nihayetsiz hassas. Dokunma otele. <laughs> Otele dokunma. Otele dokunma. Mehmet Kayalar abinin Dokunma diye bir şiir var biliyorsunuz. Dokunma. Dokunma otele. Kutsiyet var orada. Nihayetsiz hassas. Nihayetsiz hassas. Evet.
ve zamansız emirleri dinler ve yapar gibi göründüğünden,
Zamansız emirleri dediği yani zaman mefhumu yok. Anında. Saniye, salise bilmem ne yok yani. Milyonda bir yok. Anında. Zamansız dediği o. Anında. O anda. Kun feyekun. O kadar. Evet.
Muntazam ve nihayetsiz hassas ve zamansız emirleri dinler ve yapar gibi göründüğünden elbette zerrat-ı havaiyede kudsiyet noktasında emri kün feyekunun cilvesine ve irade-i ezeliyenin tecellisine mazhar hurufatın maddi hassalarını ve harika ve mervi faziletlerini teslim ettirir.
Eyvallah. Mervi faziletlerini tesir ettirir. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz küffarın işgalinden nasıl çıktı evden?
Yasin-i Şerif'in ilk sekiz ayeti. Yasin-i Şerif'in ilk,
Yasin-i Şerif'in bir ayetini okudu.
ilk sekiz ayeti.
Ondan sonra çıktı. Kutsiyet tesir ediyor. Maddi tesir ediyor yani. Buna dikkat etmek lazım. Maddi tesir ediyor. Kutsiyet kesbetti mi maddi tesir. Kutsiyetini kırar diyor. Yani Risale-i Nur hareketinin, maneviyatının, kutsiyetinin, ma maddi tesirini kırar, ortadan kaldırır. Maddi ve manevi tesirini ortadan kaldırır. Kutsiyet yalnız boy, boz, güzellik değil yani. Evet. Çok dehşetli bir para, şey bu. Çok dehşetli bir mektup ve zannediyorum bu çok iş görecek daha bu mektup. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mektup gelecek zatlar için çok büyük bir imkan sağlıyor. Evet, devam et hele. Bir de noktalar, düğümler, düğmeler var. Ara ara gel. <laughs>
İşte bu sırra binaendir ki hmm. Kur'an-ı Mucizül Beyan'da bazen kudret eserini sıfat-ı irade ve sıfat-ı kelamdan gelir gibi tabiratı gayet derecede sürat-ı icat ve gayet derecede inkiyad-ı eşya ve musahhariyet-i mevcudattan başka aynı emir kudret gibi hükmediyor demektir.
Kudret gibi, emir kudret gibi hükmediyor. Yap, yapılıyor. Yap, yapılıyor. Kudret gibi hükmediyor. Burada şimdi tedricat var. Ahirette kudret var. Ahirette tedricat yok, sebepler yok. Ol, ol. Aynen o özellik burada da oluyor. Çünkü zaten maneviyatın maddiyat, maddiyata tahvil eder diyor. Kudret, emir kudret olarak tesir ediyor. Kudret olarak tecelli ediyor. Emir kudret olarak tecelli ediyor. Kutsiyet kesbettiği zaman. Devam et, onu izah edecek herhalde.
Yani emri tekviniden gelen hurufat maddi kuvvet hükmünde vücudu eşyada hükmeder.
Ve emri tekvini adeta aynı kudret, aynı irade olarak tezahür eder. Evet, emir ve iradenin bu gayet hafi ve vücudu maddileri gayet gizli ve havayı adeta nim manevi, nim maddi nev'indeki mevcudatta emri tekvini aynı kudret gibi asarı görünüyor, belki aynı kudret olur. Adeta maneviyat ile maddiyatın mabeyninde berzahi olan mevcudata nazarı dikkati celbetmek için Kur'an-ı Mucizül Beyan İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn ferman ediyor. İşte evail-i suredeki Elif, Lam, Mim, Ta, Sin, Hamim gibi huruf-u kutsiye-i şifre-i ilahiye hava zerratı içinde zamansız münasebatı dakikayı hafiye tellerini ihtizaza getirecek birer düğüm ve birer düğme harfi olduklarını ve ferşten arşa manevi telsiz telefon ile muhaberat-ı kutsiyeyi ifa etmeleri o şifre-i kutsiye-i ilahiyenin şe'nindendir ve vazifesidir ve gayet makuldür.
Evet. Hafiye tellerinin düğümleri, düğmeleri, noktaları. Şimdi koca bir şehri nasıl aydınlatıyorlar? Gidip her bir lambaya üfürerek mi yapıyorlar? Bir düğmeye dokunuyorlar. Bir düğmeye dokunuyor, şaltere dokunuyor, on yedi milyonluk bir şehrin bütün lambaları yanıyor. Düğme. Bu maddiyatta da böyle, maneviyatta da böyle. Maneviyattan kuvvetini alan, kutsiyet kesbeden bir harf, mesela hamim nerelere hükmediyor? Bu sırrı çözen, kendisine bu sırrı ilham olunan bir zat, hamim düğmesine bastı mı, küre arzın hepsi durur. Veya yatar veya kalkar. Bir anda. Şimdi mesela düşünün, elektronik faaliyeti durduran bir düğme. Elektronik faaliyet havayla olmuyor mu? Hepsi hava. Tamamı havayla oluyor. Havanın, havanı, havanın kıvamını bozan bir düğme. Havanın nakil şeyini, vasfını kaldıran bir düğme. Ne yapar dünyada?
Her şey.
Taş devrine döner. yüz elli, yüz ellinci kattaki adam böyle durur. İnemez aşağı. Yani efendim bu iş nasıl olacak? Hilafet-i Muhammediye nasıl tatbik edilecek? Ne? Bizim çok kuvvetli bir Rabbimiz var. Bizim Allah'ımız var. Çok güçlü. Ve onun güçlü kıldıkları da güçlü. Onun kıl, güçlü kıldıkları da güçlüdür. İşte bu ahir zamanda gelecek zatlara ilmin zaruri ihsan edilir buyurulması bu. İlmi zaruri. Bunun ilmi verilecek işte. Başka bir şey lüzumu yok. Yani düğüm düğme, dört tane beş tane düğme gösterdi mi Rabbimiz? İlhamatını verdi mi? Dört beş tane düğme yani bütün dünyayı alt üst edecek, düzeltecek, getirecek, götürecek. Dört beş tane düğme. İnnemâ emruhu idâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Bu ayeti kerime. Evet. Demek ki kutsiyet başkaymış. O kutsiyet yalnız orada öyle bir kelime değil o. Onu anlatmak için okudum. Şimdi bu ilmi, ha bu okuduğumuz şu kısa otuz yirmi sekizinci lamadaki ilmi, bugüne kadar gelen hangi ilimle izah edebilirsiniz? Yani George Stephenson'un keşfettiği buharlı lokomotifin bugünkü iki yüz elli üç yüz kilometre hızla giden motor şeyi, elektrikli treni. Onu bundan nasıl izah edeceksin yani? Belki temel odur ama iş değişmiştir. İş değişmiş. Risale-i Nur'un ilmi hikmettir, ilim değildir. Bunlara ilim denmez, bunlar hikmet. Bunlar hikmet. Bunlar şeyden, tedrisatla görülecek bir ilim değil yani bu. Bu serapa hikmet. Kalbe gelen bir ilhamattır bu. Şuhuttur veya şuhuttur. Şuhut, Risale-i Nur şuhuttur. Gözden görüyor yani.
Hulusi Bey'in tarifi, Allah ona rahmet etsin. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'u yazdırmaya başladığı zaman gören adamın sözü bu ve ömrümde bilerek hiç yalan söylemedim diyen bir insan. Hulusi Bey öyle bir insan. Ömrümde bilerek hiç yalan söylemedim. Var mı içimizde parmak kaldırsın? Böyle bir insan. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'u yazdırmaya başladığı zaman nerede olursa olsun tahiyyatta oturur gibi iki dizinin üzerine oturur, kıbleye doğru ellerini dizlerinin üstüne kor, gözünü bir noktaya diker ve konuşmaya başlar. Yanındaki müstensihler, yanındaki katipler o Kur'an hattıyla not almak çok seri mümkün oluyor. Onlar da hep usta. O gün Kur'an hattı ustaları yetiştiremiyorlardı, birbirlerine bakıyorlardı kaçtıkları kelimeleri diyor. O kadar seri konuşuyor. Bilmediği bir lisanla konuşuyor. <laughs> Şimdi sen Arapça bilmiyorsun. Oturasın, gözün dikesin ve Arapça kitap yazdırmaya ve en yüksek bir belagatla kitap yazdırasın. Bunda hiç alınacak ders yok mu yani? Neye, nasıl bir iştir bu? Düşünecek bir şey yok mu bunda? Üstad Türkçeyi çok iyi bilmiyordu. Bu Risale-i Nur'u o yazdırmış. Ve yine Hulusi Bey'in, Allah ondan rahmet etsin, Allah razı olsun, Risale-i Nur yazdırdığı zaman diyordu, yanında oturan adam üstadın göğsünde muazzam bir gürültü hissediyordu, duyuyordu, hissediyordu, duyuyor. Büyük bir çark sanki, çarklar, fabrika çarkları çalışıyor gibi göğsünde gürültü oluyordu üstadın diyordu. Risale-i Nur hikmettir. Bugüne kadar bilinmeyen bir şey yani. Bilinmeyeni, yani bilinmeyeni sen neyle izah edeceksin? Bugüne kadar bilinmeyen bir ilim. Hikmet. Evet. Ey mülhid-i gaddar, ulu sultana dokunma. Ol varisi fermanberi, fermanberi Kur'an'a dokunma. Ol varisi fermanberi Furkan'a dokunma. Mehmet Kayalar abinin şiiri.
Erdal Yüksel. Oradan başlıyor değil mi?
Evet. Evet.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kutsiyetin maddiyata tesiri ileride ilme dönüşüp herkesin kullanacağı bir şey olabilir mi? İlimden ileri bir şey bu. Geri dönme yok. İlmin tekamülüdür bu. İlimden yukarı bir şey. Geri, geri dönüp ilimle meşgul olmaz bu. Kutsiyet ilimden ileri bir hadise.